Merhaba, Haziran ayı fon bültenimize hoş geldiniz. Enflasyondaki yükselişin geçici olacağını değerlendiren gelişmiş ülke merkez bankaları destekleyici politikalara devam sinyali verse de Fed varlık alımlarını azaltmayı görüşebileceğini belirtti. Türkiye ekonomisi ilk çeyrekte güçlü bir büyüme kaydederken, enflasyonun bir süre daha yüksek seyrini korumasını bekleyen Merkez Bankası son çeyreğe kadar sıkı duruş mesajı verdi. Bu gelişmeler ışığında yatırımcılarımıza 3 farklı fon dağılımı öneriyoruz. Düşük riskli fon dağılımı %85 özel sektör borçlanma araçları, %10 altın, %5 Eurobond fonundan. Orta riskli fon dağılımı %45 özel sektör borçlanma araçları, %25 Eurobond, %20 altın, %5 yabancı hisse senedi, %5 hisse senedi fonundan. Yüksek riskli fon dağılımı ise %40 altın, %20 özel sektör borçlanma araçları, %15 yabancı hisse senedi, %15 hisse senedi, %10 Eurobond fonundan oluşmaktadır. Detaylı bilgi için web sitemizden yatırım fonları bültenimizi inceleyebilirsiniz. Temmuz ayında görüşmek dileğiyle.